Evet, tabii Türkiye'nin içinde bulunduğu süreçte siyasi gelişmelerin yanı sıra yakından takip etmemizi gerektiren önemli başka meseleler de var. Biliyorsunuz doğal afetler de önemli konu başlıklarından biri, özellikle Manisa açısından geçtiğimiz günlerde e, yaşanan don felaketi dolayısıyla e, önümüzdeki haftalarda e, sebzeydi, meyveydi bayağı problem yaşayacağız. Zaten enflasyonun tavan yaptığı, hayat pahalılığının artık sırtımıza iyiden iyiye büyük bir kambur olduğu bu günlerde tarımla ilgili yaşanan gelişmelerde de Manisa önemli. Şimdi Manisa'ya gidiyoruz. Karşınızda Deva Partisi'nden Manisa İl Başkanımız Sayın Gökhan Görmez var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkanım hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Sağ olun, sağ olun Naime Hanım. Size de aynı şekilde iyi yayınlar dilerim.
Çok geç olsun. Yani iyi haberlerinizi almayı çok isterdik ama Manisa'da e, anladığım kadarıyla özellikle meyvecilikle ilgili büyük bir don felaketinin yansımalarını önümüzdeki e, sezonda böyle ağır bir bedel olarak ödeyeceğiz gibi görünüyor.
Maalesef.
Biraz son durumu inceleme fırsatı bulduysanız aktarabilir misiniz? Sonra siyasi gelişmeleri ayrıca konuşuruz.
Maalesef e, çok teşekkürler Naime Hanım. E, yaklaşık iki üç gün evvelinde bir don felaketi yaşadık biz. Ovada yeni uyanan üzümlerimiz e, maalesef e, don sebebiyle perişan oldu. Çiftçi de şu anda çok kötü durumda. E, tabii belli bir miktarı bunların Tarsim sigortalı, belli bir miktarı sigortasız. Sigorta bazı kısımlarda e, donu kabul ediyor, bazı durumlarda kabul etmiyor veyahut da e, çiftçimiz bel, e, çok pahalı olduğu için sigorta bağının belli bir miktarını sigortalayabiliyor, bazısını sigortalayamıyor. Her halükarda bu e, doğal afetin sonucu ova için çok büyük bir felaket oldu.
Hmm. Ne kadar e, büyük bir kayıptan bahsediyoruz başkanım? Yani bayağı böyle şey konuşuluyor bugün. Hani ithal e, meyveden falan bahsetmeye başladılar. O noktada mıyız?
Şimdi üzüm e, bazında konuşursak Naime Hanım, Sarıgöl, e, Alaşehir e, kısmında e, hasar yaklaşık yüzde altmış beş yüzde yetmiş oranında. E, biliyorsunuz biz e, üzüm anlamında dünyada e, lider ülkelerin içerisindeyiz.
Evet.
E, meyve, tabii ki meyve kısmımız da var ama asıl e, olayımız bizim Akhisar'da zeytinimiz ve diğer bölgelerde Turgutlu'da dahil olmak üzere üzümümüz. Bu anlamda çok ciddi bir kayıp var.
Hı hı.
Tabii şu anda çalışmalarda daha devam ediyor. Rekolte ile alakalı ne kadar bir kayıp olacak, hasar ne şekildedir, bunun, bunlar alanda tespit edilmeye çalışılıyor. Ama şu anda reelde görülen çok ciddi bir zarar var.
Anladım ama bunun karşılığında e, şimdi şey de var tabii, salı günü yarın bildiğim kadarıyla talep edilecek, e, yani çiftçiye bu manada destek, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özellikle e, siyasi partiler bu konularda açıklama yaptılar.
Evet.
Muhalefet kanadındaki siyasi partiler ısrarla hem Manisa için hem Malatya için hem Nevşehir için. E, yani elma da yok bu sene, üzüm de yok, kayısı da yok. Yani birçok kalemde büyük kayıplar var anladığım kadarıyla. Aa, karşılık bulabilecek misiniz? Ee, yani bir e, umudunuz var mı? Hani iktidar para yok diyor ya, o manada söylüyorum. Bu talepler.
Yok yok. Biz Naime Hanım, şimdi bu süreç yeni değil. Biz daha önce de bu ovada bu don olaylarıyla çok sık karşılaşıyorduk zaten. Ee, bunun karşılığında da olanın yine aynı olacağını düşünüyoruz. Çok büyük bir farklılık yaşanacağını düşünmüyoruz. İklim krizleri, e, bölgenin artık tamamen ikliminin yer değiştirmesi, soğuk havanın sıcakla yer değiştirmesi vesaire. Bizim yukarıda kirazlarımız var. Kirazlıklar aynı durumda. E, bademler aynı şekilde çok erken çiçek açtı ve bu sebeple telef oldu. E, şimdi de e, üzüm bu bu şekilde devam edecektir. E, buna acil önlem alınması gerekiyor. Artık bu işin maddi kısmından da ziyade çok ciddi bir iklimsel e, düzenlemenin gelmesi gerekiyor ve bölgelere göre.
Yani o zaman ha, iklim değişiyor yani doğu, doğudan batı, şey batıdan doğuya doğru bir kayma yaşanıyor ya. Ee, anladığım kadarıyla e, bilimsel bir çalışmanın ışığı altında belki de e, e, meyvenin sebzenin yeri değişecek.
Evet,
Yani hani değil mi?
kesinlikle.
Öyle gibi görünüyor sanki.
Kesinlikle, hatta e, dün e, görüştüğümüz bir e, zir- oda başkanımız e, tamamen artık Akdeniz iklimiyle e, bu son kırk sene, gelecek kırk sene içerisinde Akdeniz iklimini kaybedeceğimizi e, söylüyor. Daha sert, daha değişik farklı meyve türevlerine dönmemiz gerektiğini, e, işte e, yani kırk sene elli sene sonrasında artık Ege'de muzun yetişmesinin çok doğal olabileceğini vesaire bunları konuştuk. Maalesef yani durum bu. Bunlar, bunlar zaten daha önce de biliyorsunuz hep konuşulurdu.
Yok.
Küresel ısınmalar vesaireler, hiç kimse bu olayları ciddiye almamıştı ama artık kapıyı çaldı ve içeri girdi.
Evet.
Memleketimiz de bundan zarar görmeye başladı zaten. Yani
Yani son otuz yılın gündemindeki o e, konular ama e, beklediğimizden biraz erken mi e, sanki Sayın Başkan? Yani on beş yıl sonrasının hani yapılan simülasyonlarda filan NASA e, hani on beş yıl sonrayı falan işaret ediyordu ama tabii bizde bir ön hazırlık olmadığı için e, biraz erken de mi yakalandık acaba? Ne dersiniz?
Yani e, NASA'nın hazırladığı simülasyonlar veyahut da öngörüler esasında e, olayın şiddetiyle alakalı. NASA bu e, Simülasyonları yaparken yedi şiddetindeki depremi bize gösteriyor. Fakat biz dört buçuk şiddetindeki depremde bile yıkılabiliyoruz. E, yedi şiddetindeki depreme hazırlıklı olma şansımız zaten yok ki şu aşamada bunda bile etkileniyoruz. O yüzden çok ciddi çalışmanın yapılması gerekiyor. on on beş sene çok çok uzak bir rakam. Artık burnumuzun dibinde.
Değil. Evet, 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 çok haklısınız. Gördüm, salkım salkım buz tutacak şekildeki bir dondan bahsediyoruz. Akıllara zarar yani, elma bahçelerinde falan da aynı şekilde maalesef çok sıkıcı. Ee, tabii e, ya ben çok içim parçalandı.
Maalesef.
Televizyonda gördüm. Ee, yani insanlar ağlıyorlar. Ee, borç içinde mazot alıp e, bakımını yaptık. İşte borç içinde gübre aldık, gübresini, ilacını verdik. E işte bu hale geldik diye çiftçi kan ağlıyor. Hakikaten çok üzücü. Görüştünüz mü siz, birebir temasınız oldu mu? E, genel olarak duygusal durumları nasıl?
Şimdi Naime Hanım, bu insanlar traktörüne e, mazotu kırk beş lira kırk altı liradan alıyorlar. Öyle e, yatlarına beş liradan on liradan Ö T V'siz e, yakıt alan insanlar değil.
Tabii.
Bu insanlar gübresini toptancıya gidip borç yazdırıp mahsulünü sattıktan sonra borcunu ödeyen namuslu şerefli insanlar. Bu insanlar için bu gerçekten şu anda bir namus meselesi halinde. Biz bu borcu nasıl öderiz? İçeriye soktuğumuz çalışanın, gündelikçinin paralarını nasıl öderiz? Bu iş nasıl olacak? Bunun derdinde insanlar. İnanın zaten son on seneden beridir insanlar artık bağlarına, bahçelerine ailesiyle beraber girmeye başladı. İş gücünün pahalı olmasından ötürü ve gıdanın da iş gücü karşısındaki rakamlarından ötürü kendileri çalışmaya başlamıştı.
Hı hı.
Artık şu aşamada e, ne yapılabiliri sorguluyor bu insanlar. E, o yüzden devletin çok acil ki bölgemizde mevcuttaki on milletvekilinin e, Cumhuriyet Halk Partisi kanadındaki iki milletvekili tarımın içinden gelen insanlar. Bekir Başevirgen zaten bu Tarsim sigortalarında çok bilgili ve bu işi yapan bir insan. E, Vehbi Bey aynı şekilde Akhisar'da zeytin üzerine bilgili çalışmalar yapan bir insan. Bu bölgeyle alakalı çok acil olaraktan bunların dile getireceklerini düşünüyorum ben.
Görüştünüz mü kendileriyle? Taleplerinizi ilettiniz mi Sayın Başkan?
Yok, onun kendileriyle görüşmedim ama zaten alanda Naime Hanım herkes her şeyi görüyor. Yani bun, onlarla bir şey görüşmenin de e, şeyi bir, bir manası şu anda yok. Çünkü zaten benim gördüğümü çok
Yani sizin, sizin de tabii bir siyasetçi figür olarak temas etmeniz acaba çiftçi açısından biraz elini kuvvetlendirir mi? Onları bir baskı altına, duygusal baskı altına alır mı gibi düşünerek söyledim ben de.
anlıyorum. Yok yok, ben siz bu konuda tabii ki de haklısınız. Biz e, kendi milletvekillerimizle ilgili olaraktan gerekli bilgilendirmeyi yaptık.
E, onlar da şu anda konuya hakim vaziyetteler. E, gerekeni mutlaka yapacaklardır. Ama dediğim gibi bölge milletvekillerimiz, iktidar muhalefet hiçbir şey fark etmiyor. Hepsi çiftçinin yanında olan herkes şu anda bizim gönüllü savaşçımızdır. Başka hiç söyleyecek hiçbir şey yok. Çünkü ekmeğin siyaseti yok.
Anladım.
Bu insanlar da bizim için üretiyorlar, bizim için varlar.
Evet ya, çok üzücü maalesef. Çok geçmiş olsun tekrar. Peki gelelim siyasi sürece.
Çok sağ olun.
Tabii ülkenin gündemi son derece yoğun. Yani hepimiz e, valla küçük büyük, genç yaşlı hayatla mücadeleye devam ediyoruz. Ağır hayat koşulları, enflasyon, hayat pahalılığı hepimizin birinci öncelikli gündemi ama siyasi gündemin biraz bu aralar gölgesinde tabii kaldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz son yaşanan gelişmeleri Sayın Başkan? Yani siyaset böyle bir hallaç pamuğu gibi attı. E, ortada bir hukuk mücadelesi, yargıyla ilgili tartışmalar, e, tüm dünyanın en büyük metropolünün belediye başkanının tutuklanması ve çok hararetli tartışmaların yaşandığı bir süreç e, devam ediyor. E, bunların yansıması Manisa'da ne, ne şekilde oldu? Nabzı nasıl tutuyorsunuz?
Manisa bu anlamda çok hareketli Naime Hanım. Tüm Türkiye'de olduğu gibi. Herkes bu usulsüz, bu kanunsuz, bu daha kanunlarıyla hareket eden hükümete karşı ayakta. Ee, biz de tabii bu konuda e, gerekli söylemlerimizi yaptık. Gerekli aksiyonlarımızı aldık. Şu anda e, muhalefet kanadında olsak da Cumhuriyet Halk Partisi bazı noktalarda eleştirsek de bu artık o nokta değil. Bu birlikte olma günü. üç yüz bir tane çocuğumuzun hep beraber kolumuza kanadımızın altına alma günü. İçeride şu anda üç tane Cumhurbaşkanı adayı yatıyor. Biz Kuzey Kore'yi, Kim Jong'u ya şöyle yapıyormuş, eniştesini füzeyle vuruyormuş, şunu şöyle yapıyormuş diye kahkahayla izlerken içeride bundan daha trajik şeyler yaşar hale geldik.
Hı hı.
Ne demek üç tane Cumhurbaşkanı adayının içeride olması? Yani bu bununla da kalmaz. Ee, yarın bir gün başka bir adaya başka bir şekilde suçlama yapılır ama Ekrem İmamoğlu'nun tamamen salıverilmesi gerektiğine, ekibinin aynı şekilde salıverilmesine, yargılamanın dışarıda yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bakın, İstanbul'da halk otobüsleri anahtar bırakıyor yarından itibaren.
Evet. Evet, evet.
Yani bunun sebebi yarın bir gün bunlar hiç çekinmeden Ekrem İmamoğlu bile diyebilirler ki görevinin başında yirmi yedi yirmi sekiz günden beri olmayan bir insan için. Manisa ayaktaydı, Turgutlu ayaktaydı, Manisa merkez, tüm ilçeler ayaktaydı. Bu anlamda gerekli desteği de verdik. Bundan sonrası için artık top yargıda. Gerçekten bağımsız olduklarını iddia ediyorlarsa, bağımsız yargıya inanan hala da hakim, savcı var ise Gereğini yapacaklardır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Umutlu musunuz Sayın Başkan? Yani Türkiye'nin yeniden böyle raylara oturabileceği konusunda bir kanaat sizde belirdi mi? Yani çok büyük bir korku imparatorluğundan yıllardır zaten söz ediyorduk ama tabii bu olaylar e, ve vatandaşın, yani merkezde İmamoğlu görünse bile isim olarak aslında bir sürü yolunda gitmeyen e, meseleyle ilgili bir öfkesinin dışı, dışa vurumu gibi de e, büyüdü. Ekrem İmamoğlu'nu çok geçti.
Kesinlikle.
Şimdi bugün mesela liseliler, dünkü çocuklar, bazen dönüp bakıyorum, yani bugün kendi kendime onu e, e, düşündüm. Yani daha dün doğan çocuklar e, işte öğretmenlerle ilgili yeni atama kararlarının açıklanmasıyla beraber bugün liseler ayakta. Ko-, e, inanılır gibi değil.
Evet.
Herkes derdini anlatmak için böyle bağırmak mecburiyetinde kaldığı bir hal içine girdi. Umudunuz var mı? Yani o e, kritik eşik aşıldı mı?
Şöyle, yani esasında aynen dediğiniz gibi biz Gezi'de tek bir sembol kalmıştı aklımızda. Tomalara karşı kırmızı kıyafetli bir kadın ellerini açıyordu. Bu da umudun simgesi oldu.
Evet.
üç yüz bir tane de genç şu anda o umudun simgesi olaraktan bu halkın karşısında. Bu halk acımasız değil. Kadınını, çocuğunu, yaşlısını sever, vatanını sever. Atatürk'ün çizgisinden de vazgeçeceğini düşünmüyorum. Umut mutlaka var. Her şey düzelecek ama inanmak lazım, savaşmak lazım. Fikri olarak savaşmak lazım. Seçim geldiği zaman sandıkların başında olmak lazım. Koşturmak lazım, emek vermek lazım. Ne yazık ki insanlarımız ekonomiyi düşünürken bunları kaybetti. Çok doğal. Ee, çünkü herkes bir ekmek savaşı derdinde. Biz sandık, seçim, erken seçim diye bağırırken onlar da emekliyi on dört buçukla tehdit ettiler. Bak onlar gelirse maaşını da alamazsın dediler. Dediler de dediler. otuz sene kırk sene evvel karneyle ekmeği gösterirlerken bu ülkede karneyle patates sattılar. Bunları da artık bu gençler gördü. kırk sene elli sene önceki karneli durumu şu andaki yirmi on sekiz yaşındaki çocuklar da yaşadı. Kimse artık bu saatten sonra kimseye bir şey anlatacak durumda değil. Lütfen kendimiz için değil, evlatlarımız için, kardeşlerimiz için, gençlerimiz için gereğini bu halk yapsın ve yapacaktır da.
Evet.
Bu kanuni yollardan
Anladığım kadarıyla olun, değil mi? Omuz omuza verilirse, yani aslında ideolojik farklılıkların çok ötesine geçerek herkesin o siyasetçisiyle, vatandaşıyla, genciyle, yaşlısıyla sırt sırta verilmesiyle mücadele edilecek gibi görünüyor.
hayır. Kesinlikle, kesinlikle. Yani muhalefetin yek vücut olma zamanı, e, iktidar en azından bunu bu şekilde görebilecektir. Ama tabii burada ana muhalefet partisine de çok büyük iş düşmekte. Şu anda E, genel merkez anlamında Özgür Bey bunu e, yakın temasla çözmeye çalışıyor. Fakat e, yerelde maalesef bu böyle olmuyor. Gözlemlerimiz e, bütün il başkanlarımızda ana muhalefet partisi e, yöneticilerinin gerek il başkanlarının gerek ilçe, e, ilçe başkanlarının bu anlamda bu olaya böyle bakmadığı yönünde. Umarız e,
Zayıf mı buluyorsunuz? Yani iletişimlerini mi zayıf buluyorsunuz? Oradaki nedir?
iletişimden evet iletişimlerini zayıf buluyoruz. Yani destek istiyorlar. Tabii ki biz her zaman desteğimizi veririz. Gerek teşkilatımız anlamında gerek üye anlamında ama bunu yaparken de e, sıcak temas olması gerektiğini düşünüyoruz. E, ana muhalefet partisi il başkanları da bu anlamda gereğini yapmalı.
Zayıf mı kalıyor başkan?
Gerekiyorsa ki
Yani sizin sizlerle birebir temas konusunda mı zayıf kalıyorlar? Ee, veyahut da siz işte bir geçmiş olsun telefonu açıyorsunuz, e, tatmin edici bir iletişim mi kurulamıyor? Oradaki şey nedir? Yani boşluk, yakaladığınız boşluk nedir?
yani e, Naime Hanım, tabii ki bizim derdimiz iktidarı eleştirmek. E, şu anda da bir canlı yayın var burada. Ben e, iktidarı sevindirecek sözler de söylemek istemiyorum. E, ama sadece konuşacak çok şey var. Saatlerce, günlerce konuşulabilir. Kendi içimizde her şeyi konuşabiliriz. Ama ve lakin ana muhalefetin bu anlamda teşkilatlarını biraz daha sıcak temasa itmesi gerektiğini ve aldıkları kararlardan en azından özel olmayan kısımlarını diğer muhalefet partileriyle de paylaşması gerektiğini düşünüyorum. Ha biz bu anlamda
Aa, ortak hareket etmek manasında bir e, sinerjinin e, inşa edilmesi açısından bu haberleşme ve iletişimin e, aslında güç birliği açısından önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu konuda eksik bulduğunuzu söylüyorsunuz. Doğru mu anladım?
kesinlikle kesinlikle bugün e, Ekrem Bey'in başına gelebilen veyahut da gelen diyeyim, yarın bir gün Ali Babacan'ın, işte Zafer Partisi Ümit Hoca'nın başında zaten var.
Tabii.
E, yani herkesin veyahut da Musavat Dervişoğlu'nun başına gelmeyecek garantisi asla ve asla yok.
Tabii.
O anlamda tek vücut olup e, bir arada hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben örgütçü bir insan olduğum için e, en düşük kademeden, gençlik kollarından, üyelikten birçok pozisyonda görev aldığım için böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Onlar uygulamakta serbesttirler ama yapsalar da yapmasalar da doğru tektir.
Yok, ama çok haklı bir şeye parmak basıyorsunuz. Çok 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 haklı bir şeye parmak basıyorsunuz. Yani o kadar önemli bir şeyin altını çiziyorsunuz ki demek ki örgütün bu anlamda, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütünün bu anlamda biraz daha atak olması e, filan gerekiyor. Yani onlar biraz böyle çok boğuldular mı bilemiyorum. Yani bu karmaşa içinde mi boğuldular? Bunları düşünemiyorlar mı? Bilmiyorum ama çok önemli bir şeye siz parmak basıyorsunuz.
Yani bir, bir, o anlamda bir yorum getirmek istemiyorum ama Manisa'dan bahsediyoruz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının doğduğu topraklar.
Evet, evet, evet.
Yani bu onun doğduğu topraklardan çok da ziyade e, Mustafa Kemal Atatürk gibi bir adamın oturduğu koltukta oturan insanlar tabii ki de çok çok kıymetlidir.
Tabii. Tabii. Tabii.
O anlamda otuz Nisan'da bizim de e, il başkanları toplantımız var. Genel başkanımız bize mutlaka bir şeyler anlatacaktır. O anlamda bilgilendirilmiştir diye düşünüyoruz. Ama biz kendi bölgemizde de bunu istiyoruz tabii ki.
Anladım. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Büyük katkı verdiniz. Müteşekkirim.
Çok sağ olun.
Ee, ben hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylık dilerim.
Sağ olun, saygılar.
İyi ki geldiniz. Selamlar.
Siz de öyle. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Deva Partisi Manisa İl Başkanı Sayın Gökhan Görmez canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset e, tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, otuz saniye sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.